Hello! Bugün kedi temalı bir makyaj yapacağız. O yüzden hemen başlayalım. Kapatıcıyla başlayacağım. Dior kullanıyorum. Az bir şey. Göz altlarıma geçeceğim. Gluten yediğim için buralarda çıkan sivilcelere. Sanırım en sevdiğim hayvan kedi olduğu için en sevdiğim makyaj da bu olması gerek. Ama değil. Çünkü birazcık zor. Biraz bronzer uygulayacağım. Physician Formula. Ve pes pembe bir allık. O yüzden bu muz bulaşlarında. Nemli süngeri alıp çok azıcık değdiriyorum. Bu aslında yeter ama allık körlüğümü engelleyemediğim için bana yetmiyor. Çok azıcık da burnuma yetmedi. Ne kadar pembe o kadar iyi değil mi? Hatta bunun üzerinden bir de şunun ile geçeceğim. Şundan süreceğim. Sabit kalsın diye. Bunun da şu rengini süreceğim. Bu sefer çok oldu. Yeteri kadar pembe olduk. Şimdi ana makyajımız olan göz makyajına geçebiliriz. Bunun için gözümün altına bu paletteki şu pembeden çok az çekeceğim. Bu yeterli. Sonra eyeliner'ımı alıyorum. Eyeliner'la bir kuyruklu bir eyeliner çizeceğim önce. Kedileri bunun üzerine yapacağım çünkü.
Buradan başlayıp buraya kadar göz çizgimi de takip ediyorum. Sonra buradan direkt dikey yukarı alıyorum ve tamamlıyorum. Bence eyeliner çekmenin en kolay yolu bu. Yeteri kadar da oluyor. Pembe eyelinerım tamam. Şimdi en önemli kısım kedilerimize geçebiliriz. Daha önce yaptığım örneği alacağım kendime. Beyazı alıyorum şimdi. Beyaz kediyle başlayalım. Tam buradan başlayacağım. 3-4 tane yan yana kaç tane sığarsa öyle çizeceğim. Kedi yapmak için önce buralara birer yuvarlak çiziyorum. Çizemedim. Yuvarlağı çizdim. Sonra tam yuvarlağın en uçlarından birer üçgen ekliyorum ki kulakları olsun. Kedimizin yüzü belli. Bu beyaz kedi olacak. Buraya bir tane gri çizerim. O yüzden o birazcık ara verip yana bir tane daha beyaz çiziyorum ki buna da bir kaliko yapayım. Üç renkli. Gönül isterdi bir tane de siyah kedi yapmak. Ama nasıl belli edeceğim suratını? Buraya da gri beyaz bir kedi yapacağım için bir tane de yarım yuvarlak çiziyorum. Hazır beyaz elimdeyken. Birebir aynılarını da bu tarafa çiziyorum.
Bunları çizdim. Şimdi gri alacağım. Şu beyazın yanına komple gri çiziyorum yine. Bir yuvarlak. Tepelerdeki küçük üçgen. Aynısını bu tarafa da çizeyim. Bu kedimizin de tepesini yapacağım. Onu biraz daha koyu yapacağım. Yarım daire çizmiştim ya. Burasını üçgen bir şekilde aldım. Ki ağız kısmı belli olsun. Grileri de koydum. Şu boş kalan alana da bir turuncu kedi yapacağım. Fakat bu gri ile azıcık kalikoya grilikler ekleyeyim. Ortaya da turuncuyu ekleyelim.
Bu turuncu kediyi çizdim yine aynı taktikle ama kalikoya da birazcık turunculuk ekliyorum. Turuncuyu bu tarafa da alıyorum. Kedilerimizin kafaları belli oldu. Ama işe zor kısım kaldı. Turun yüzlerine ekleyeceğiz şimdi. Evet, yüzleri çizerken komple siyahla çalışacağım. O yüzden siyahımı elime alıyorum. Şimdi çizdiğim şu kulak kısımlarının içine minik üçgenler ekleyeceğim. Kulak içlerine ekledim. Şimdi biraz daha yukarı doğru, kafalarının yukarısına doğru gözleri ekleyeceğim. Biraz normalin üstüne ekleyeceğim ki ağzını daha kolay çizebileyim.
Mesela bak bunu kaydırdım. Zaten bu fırçam kirliydi az önce. Gözlerini de ekledim. Böyle parça parça gidiyorum ki tek tek gidersem elim daha çok titriyor. Şimdi burunları için küçük bir üçgen çizeceğim. Sonra hop iki parantez yana sağa sola ekleyeceğim. Şu mesela biraz İbrahim Tatlıses'in kedisi gibi oldu. Ama kediler uniktir. Hepsi birbirine benzemez. O yüzden sıkıntı yok diyorum. Yüzlerini oturttuk. Şimdi de bıyıklarını çizeyim. Bıyık için dışarı doğru 3 tane çizgi ekleyeceğim.
Eklemeleri yaptım. Bence oturdu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.